Evet, kök hücre tedavisi için bağış kanalları diye aşağıda yazıyor sevgili seyirciler. Arkadaşlar geliyor mu? Heh.
Ay canım. Mert Yüksel'e umut olma zamanı.
Mert Yüksel'e umut olalım.
Mert Yüksel'e umut olalım.
Kök hücre tedavisi için bağış kanalları. Bir trafik kazası geçirdi kardeşimiz ve çok önemli. Lütfen sizlerden rica ediyoruz. Valilik onaylı tedavi kampanyası yukarıda yazıyor.
Allah sağlık versin.
Her şey yazıyor.
Şöyle kalsın biraz kanal. Şeyde kalsın, ekranda kalsın ki hesap numaralarını şey yapalım tam.
Çok rica ediyoruz. Biz her programımızda da belirtiyoruz böyle sevgili seyirciler. Yardımcı olmaya da çalışıyoruz. Sizden ricam, biliyorsunuz Ramazan ayı ve Ramazan ayında fitreler çok önemli. İşte tam zamanı. Şimdi tam zamanı. Kardeşimiz bir kaza geçirdi, bir trafik kazası geçirdi ve bu kazadan sonra şu anda çok da ihtiyacı var. Sizlerden ricamız işte orada Ali Yüksel'in telefon numarası da var. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok da böyle duygular çok başka bir noktaya geliyor. Bugün bir anda ayaktayken yarın bambaşka olabiliyorsunuz. Bir sıkıntı olabiliyor. Onun için Mert Yüksel'e umut olalım diyoruz. Evet.